Hurilerin güzelliklerinin zaman keçdikçə daha da artması hakkındaki rivayetler. Değerli kardeşim, cennet dilberleri zamanın akıp gitmesiyle, asırların geçmesiyle daha da bir güzelleşirler. Kocalarına, sevgililerine karşı besledikleri aşk, iyilik ve sevecenliklerinde daha fazla bir artış olduğu gözlenilir. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennette cennetliklerin her cuma geldikleri bir çarşı vardır. Kuzey rüzgarı eserek yüzlerine ve elbiselerine vurur. Bu suretle güzellik ve cemalleri artar. Ailelerinin yanına güzellikleri daha bir artmış olarak geldiklerinde hanımları, Allah'a yemin olsun ki bizden ayrılalı daha da güzelleşmişsiniz, cemaliniz artmış derler. Onlar da vallahi sizin de bizim ardımızdan güzelliğiniz ve cemaliniz artmış derler. Kendisinden rivayet edildiğine göre Said bin el-Müseyyib rahmehullah şöyle anlatmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh ile karşılaştığında Ebu Hureyre radıyallahu anh ona Allah'tan ikimizi cennet çarşısında buluşmasını diliyorum demişti. Said bin el-Müseyyib orada çarşı mı var deyince Ebu Hureyre radıyallahu anhu evet demiş ve devamla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle bildirmişti diyerek Resulullah'ın anlattıklarını aktarmaya başlamıştır. Cennet ehli cennete girdiklerinde amellerine göre derecelere sahip kılınırlar ve ona göre yerleşirler. Dünya günlerinin oluşturduğu bir haftalık sürede cüme günleri kendilerine izin verilir ve Allah Subhanahu Teala'ya ziyaret ederler. Allah onlara arşını gösterir, cennet bahçelerinden birinde ve kendisi görünür. Cennetlikler için nurdan, inciden, zümrütten, yakuttan, altın ve gümüşten yapılma yüksek koltuklar hazırlanır. Aralarında ahlak bakımından aşağı seviyede kimse bulunmamaktadır. Ancak sadece cennetteki mertebesi bakımından alt seviyede olanlar misk ve kafur tepeciklerine otururlar. Bu tepecikler üzerine oturmuş olanlar yüksek koltuklarda oturanların kendilerinden daha iyi bir yerde oturmadıklarını sanırlar. Ebu Hureyre radıyallahu anhu Rabbimizi görecek miyiz diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Evet, güneşi ya da dolunay gecesinde ayı görüp görmediğiniz hakkında kuşku duyuyor musunuz? Ebu Hureyre bu soruya cevaben hayır dedik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devamla şunları söyledi. İşte aynı bu şekilde Rabbimizi görmemiz konusunda da şüphe duymayacaksınız. O mecliste Allah'ın kendisiyle konuşmadığı kimse olmayacak. Öyle ki Allah, ey falan şöyle şöyle yaptığın günü hatırlıyor musun diyerek o kulun dünyadayken yaptığı vefasızlık, vefasızlıkları hatırlatır. Kul, elbette hatırlıyorum, beni bağışlanmadı mı ya Rabbi der. Bunun üzerine Allahu Teala, tabii ki bağışladım, zaten bağışlamış olmam sayesinde bu mertebeye kavuştun der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatmaya devam ederek şöyle buyurdu. Cennetlikler bu halde bulundukları sırada bir bulut kendilerini kuşatır ve üzerlerine daha önce benzerini kesinlikle görmedikleri hoş bir koku yağdırır. Daha sonra Allah şöyle seslenir. Sizin için hazırlanmış olduğum ikramdan faydalanmaya davranın. Hadi canınızın istediğini alın. Melekler tarafından kuşatılmış bir çarşıya gelirler. Bu çarşıda daha önce bir benzerini hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, akla hayala gelmeyen şeyler vardır. Orada alınıp satılmayan, canımızın çektiği, arzu duyduğumuz şeyler taşınır. Cennetlikler o çarşıda buluşurlar. Yüksek mertebede bulunan gelir ve kendilerinden daha aşağı derecedekine cennetlikler arasında ahlakı düşüklüğü olan kimse yoktur. Bakar, onun üzerindeki elbise ve görüntü çok hoşuna gider. Devamla şöyle anlatır. Daha sonra konaklarımıza döneceğiz. Bizleri eşlerimiz karşılayacak ve merhaba, hoş geldin sevgilim. Yanımızdan ayrılırken sahip olduğun güzellikten daha muhteşem bir güzellikte, daha hoş kokularla döndün diyecekler. Biz de bugün cebbar olan Rabbimizin meclisinde bulunduk. O yüzden bu şekilde dönmek hakkımız diyeceğiz. Rivayete göre Enes bin Malik radıyallahu anh'ı şöyle anlatır. Cennet ehli haydi çarşıya gidelim derler. Misk tepeciklerine kadar giderler. Eşlerinin yanlarına döndüklerinde hanımlarına daha önce duymadığımız güzel bir koku var sizde derler. Hanımları ise cevaben siz de bizim yanımızdan ayrılırken duymadığımız güzel bir kokuyla döndünüz derler. Rivayet edildiğine göre Enes radıyallahu anh'ı şöyle anlatmaktadır. Cennette misk tepecikleri çarşısı vardır. Cennet ehli çıkıp oradan toplanırlar. Allah Celle Celaluhu hoş bir koku gönderir ve kokuyu evlerine kadar sokar. Cennetlikler döndüklerinde aileleri kendilerine bizden ayrıldığınızdan beri güzelliğiniz daha da artmış derler. Onlar da eşlerine sizin de bizden sonra güzelliğiniz artmış derler.
Kab şöyle der: Allah cennette her baktığında hoş ve güzel kokularım senin ehline aittir diye seslenir. Böylelikle cennetlikler cennette girene kadar güzel kokular kat kat artar. Dünyada iken kutladıkları bayram gününe gelince dünyadaki bayram günleri miktarınca cennet bahçelerine çıkarlar. Allah kendini onlara gösterir, Rablerine bakarlar ve esen bir rüzgar üzerlerine mis kokusu saçar. Cennetlikler Rablerinden ne isteseler kendilerine bahşedilir. En sonunda daha öncekinden yetmiş kat daha fazla güzelleşmiş, cemalleri artmış olarak hanımların yanına dönerler. Cennetin iki tür hoş kokusu vardır. Birisi dünyada da bulunur ki bunu bazen kullar değil ama ruhlar hisseder. Diğeri de çiçek ve benzerlerinin kokuları gibi duyu organlarıyla bedenin hissedilen kokularıdır. Cennet ehli uzakta ya da yakında da bulunsa bu ikinci tür kokuyu hissederler. Dünyada ise Allah'ın dilediği Nebi ve Resulullah bu kokuları duyabilirler. Enes bin Nadir radıyallahu anh'ın duyduğu koku bu türden bir koku olabileceği gibi birinci türden de olabilir. Allah en iyisini bilir. Allah kullarına bu dünyada iken cennete ait bazı eserleri hoş kokulardan, arzu duyulan lezzetlerden, harikulade manzaralardan, güzelim meyvelerden, türlü nimetlerden, mutluluk ve göz sevincine vesile olan örneklerden göstermektedir. Diğer taraftan Yüce Allah bu dünyanın ateşini, acılarını, eylemelerini, kaderlerini, tasalarını ve hüzünlerini ahiret ateşini, cehennemi hatırlatmak için bir vesile kılmıştır. Bununla ilgili olarak ayette şöyle buyurmaktadır. Biz onu bir ibret için yarattık. Vakıa suresi yetmiş üç ayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cehennem nefeslerinden olan şiddetli soğuk ve sıcağın kullara cennet nefeslerinin güzelliğini göstermesi ve onlara cenneti hatırlatması gerektiğini bildirmiştir. Yardım dileme makamı yalnızca Allah'tır.